Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, sarı, turuncu ve mavi küpler aşağıdaki kurala göre üslü bir sayı belirtmektedir. Mavi küp sayısı taban, turuncu küp sayısı üs, sarı küp sayısı üssün üssü olacaktır. Örneğin bakın burada mavi küp sayımız 1, 2, 3 tane, 3 tane yazmış taban olarak. Sonra turuncu küp sayımız üst olacaktı. 1, 2, 2 tane olmuş oluyor. En son sarıdan da üssün üssü olduğunu söylüyor. 1, 3 üstü 1 şeklinde yapılıyormuş. Küplerinin karşılığı olan sayı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Bakın mavi küp sayımız 1, 2, 3, 4 tane. Demek ki mavi küpü taban olacak sayısı. 4 tane var. Turuncu küp sayısı 1, 2 tane var. Bu üst olacaktı. Turuncu küp sayısı üst olacaktı. 4 üssü 2. Paranteze alıyoruz. Sarı küp sayısı da üssün üstü olacaktı. 1, 2, 3 tane bakın var. O zaman 3'ümü de buraya yazıyorum. Üssün üssü olunca üsler ne olurdu? Çarpılırdı. Dolayısıyla bu ifademiz 4 üssü 6. Bakın şıklarda 4 üssü 6 yok. O zaman biz 4 sayısını nasıl yazabilirdik? 2 üssü 2. Yani 2 üssü 2'nin 6. kuvveti. Üssün üssü olunca üsler çarpılır. Dolayısıyla 2 üssü 12 bulunmuş olur. Yani cevabımız A seçeneği. Diğer sorumuza geçelim. 52 kartın olduğu bir oyun destesinde oyun oynayan 5 arkadaştan Canan ve Özlem kart dağıtırken Mehmet, Hakan ve Ekin kartları almaktadır. Kart dağıtmaya Canan başlamış ve ortada oturan Hakan'a kart verdikten sonra Özlem sağda oturan Ekin'e kart vermiştir. Aynı şekilde Canan sıradaki kartı solda oturan Mehmet'e, Özlem ortada olan Hakan'a kart vererek sırayı bozmadan aynı şekilde kart alan kişiler Ekin, Mehmet, Hakan olacak şekilde devam etmişlerdir. Buna göre son kartı veren ve kartı alan kişi kimlerdir diyor. Arkadaşlar burada birazcık soruyu karıştırmak için sağda, ortada, solda gibi ifadeler kullanılmış. Ama bakın önemli olan Canan'ın ve Özlem'in kartları kime verdiği. Bu bizim için önemli. Öyleyse biz şöyle de yapalım.
Canan başlamış ve ortada oturan Hakan'a kart vermiş. Doğru mu? O zaman şöyle yapıyoruz. Hakan kimden kartını alıyor? Canan'dan. Daha sonra Özlem sağda oturan Ekin'e vermiş arkadaşlar kartını. O zaman Ekin'e kartını kimden almış oluyor? Özlem'den almış oluyor. Aynı şekilde Canan sıradaki kartı solda oturan Mehmet'e vermiş. Bakın Mehmet'e arkadaşlar kim veriyor tekrar kartını? Canan veriyor. Özlem ortada olan Hakan'a kart vererek sırayı bozmadan, yani Hakan sonra geliyor. Buraya da Özlem kartı vermiş oluyor. Sırayı bozmadan aynı şekilde kart alan kişiler Ekin, Mehmet, Hakan olacak şekilde devam etmişler. Bakın Ekin, Mehmet, tekrar Hakan. Canan, Özlem, Canan, Özlem veriyor. Burada da Ekin'e kim kart vermiş olacak? Canan. Mehmet'e kim kart vermiş olacak? Özlem. Hakan'a Canan. Sonra bakın Ekin, Mehmet, Hakan şeklinde devam ediyor. Ekin, Mehmet, Hakan. Burada Ekin'e kartını Özlem, Mehmet'e kartını Canan, Hakan'a kartını Özlem. Biraz devam edelim. Yine Ekin, Mehmet şeklinde devam edecek. Canan, Özlem, tekrar Hakan'a kartını Canan verecek arkadaşlar. Bu şekilde devam edecek. Bakın biz burada kimle başladık? Canan'a Hakan kartını verdi. O zaman yine aynı durumu nerede rastlayabiliriz? Bakın baktığınız zaman şuradan itibaren tekrar, bakın bir de şuradan Hakan Canan'a tekrar, Canan Hakan'a tekrar veriyor. Buradan sonra yine aynı şekilde bu işlemin tekrar ettiğini görüyoruz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her 6 tane de bir başa dönüyoruz tekrar. Yedincisi Canan Hakan olmuş oluyor. Yani aynı sıralama devam etmiş oluyor. Toplam kaç tane kartımız var? 52 tane kartımız var. Öyleyse ben 52'yi 6'ya bölersem 8 çarpı 6'dan 48, kalanım 4. Ne demek bu? Bu şu demek. 48.si Mehmet Özlem'den kartını alacak demek arkadaşlar. Yani 49'a tekrar yeniden başa dönüyoruz. Bakın 49.sü Hakan Canan, Ekin Özlem, Mehmet Canan, Hakan Özlem. Bakın 48.si şuydu diye düşünelim. 48.si bu olursa, şöyle ya da şurada yazayım tekrar. 48.si eğer bu olursa, altılı gruplar olduğu için bakın 4 kalanımız var. O zaman 49 bu, 50 bu, 51 ve 52. 52.si son kartımız. Son kartımızı Özlem Hakan'a vermiş oluyor. Demek ki kartı veren Özlem, kartı alan ise Hakan olmuş oluyor. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır.
Diğer sorumuza geçelim. Arkadaşlar diğer soruyla bağlantılı 52 kartın olduğu bir oyun destesinde oyun oynayan 5 arkadaştan Canan ve Özlem kart dağıtırken Mehmet, Hakan ve Ekin kartları almaktadır. Kart dağıtmaya Canan başlamış ve ortada oturan Hakan'a kart verdikten sonra Özlem sağda oturan Ekin'e kart vermiştir. Aynı şekilde Canan sıradaki kartı solda oturan Mehmet'e, Özlem ortada olan Hakan'a kart vererek sırayı bozmadan aynı şekilde kart alan kişiler Ekin, Mehmet ve Hakan olacak şekilde devam etmişlerdir. 3 arkadaştan en çok kart alan kişinin aldığı kart sayısını söylüyor. Bakın arkadaşlar, Canan ve Özlem kartları veriyor. İlk kartımızı kime veriyor? Hakan'a. Dolayısıyla Hakan Canan'dan kartını almış oldu. Devam ediyoruz. Özlem sağda oturan Ekin'e. Ekin Özlem'den kartını almış oluyor. Aynı şekilde Canan sıradaki kartı solda oturan Mehmet'e. Mehmet Canan'dan kartını alıyor. Tekrar Hakan, Ekin, Mehmet şeklinde devam ettiğini bize söylüyor soruda. O zaman burası Özlem, burası Canan, burası Özlem. Devam ediyoruz tekrar. Hakan, Ekin, Mehmet. Canan, Özlem, Canan. Hakan, Ekin, Mehmet. Canan, Özlem, Canan şeklinde devam ediyor. Şimdi sorumuza baktığımızda bakın Canan Hakan'a kartını veriyor. Yine aynı şekilde bunun her 6 tanede bir tekrar ettiğini görüyoruz. Canan Hakan'a veriyor. Bakın Canan Hakan'a aynı sıranın devam ettiğini, şurayı düzeltelim bir dakika. Canan, Özlem, Canan, Özlem, Canan, Özlem. Tekrar devam ediyor. Hakan, Ekin, Mehmet. Burası Canan, Özlem, Canan şeklinde devam ediyor. Bakın arkadaşlar, Hakan tekrar Canan'dan aldığı yer şuraya kadar. Burada tekrar devam edecek. Her 6 tane de bir yine ne yapıyoruz? Canan Hakan'dan kartını almış oluyor. Öyleyse biz 52'yi 6'ya bölersek 8 kere 6 48, kalanımız 4. Bakın bu gruplar altılı olacak şekilde 8 defa devam ediyor. Her altılı grupta bakın Hakan bir kart, 2 kart almış. Ekin bir kart, 2 kart almış. Mehmet bir kart, Mehmet 2 kart almış. Demek ki her altılı grupta ikişer tane kart alıyorlar. 48 de dahil. O zaman biz 8 çarpı 2'den 16 tane kartı hem Mehmet Hem Ekin hem de Hakan almıştır diyoruz. Ama 48 dahil. Şimdi 49'dan devam ediyoruz. Bakın şöyle diyelim. 48 buydu. Mehmet Özlem'den almış olacaktı. 49 Hakan Canan'dan alacak. 50 Ekin Özlem'den alacak. 51 Mehmet Canan'dan alacak. 52 Hakan Özlem'den tekrar kartını alacak. Arkadaşlar burada bize soruyor en çok kartı alan kişi. Bakın 16'ya kadar 48'e kadar hepsi aynıydı. Şimdi bundan sonra Hakan 1, 2 tane kart almış. Ama diğerleri birer tane almış. Öyleyse 16 artı 2'den 18 tane kartı kim almış oluyor? Hakan almış oluyor. Yani cevabımız C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Kenar uzunlukları x artı 1 birim ve x artı 9 birim olan dikdörtgenlerden 12 tanesi yukarıdaki gibi oluşturulduktan sonra arasında kalan bölge boyanacaktır. Buna göre boyanan kısmın birim karesi 2 üssü 2 TL'den boyanırsa bu işin maliyeti kaç TL'dir diyor. Arkadaşlar bakın, dikdörtgenimizin kısa kenarı x artı 1, uzun kenarı ise x artı 9'dur. Özdeş olduklarından dolayı bakın şurası da x artı 1 olmuş olacak. Dolayısıyla buranın tamamı da x artı 9, yani uzun kenarımız. Öyleyse biz burayı bulabiliriz. Karemizin bir kenarını bulabiliriz. Burayı x artı 9 eksi x artı 1 dersek, bakın eksiyle burayı çarptığınızda x artı 9 eksi x eksi 1 oluşmuş oluyor. Artı x ile eksi x birbirini götürürse 9'dan 1 çıkarsa sonucumuz ne olmuş oluyor? 8. Demek ki bu karemizin bir kenarı 8 olmuş olacak. Alanını bulursak 8 çarpı 8'den 64 birim kare. O zaman burası da 64 birim kare. O zaman bu karemizin alanı da 64 birim kare olmuş olacak diyoruz. 3 tane alanımız olduğu için ve bunun birim karesi, boyanan kısmın birim karesi 2 üstü 2 TL olursa biz bunları çarpacağız. 64 çarpı 3 tane olduğu için çarpı 2 üstü 2. 64'ü biz nasıl yazabiliriz? 2 üssü 6, 3 üssü 1, 2 üssü 2. Dolayısıyla eğer tabanlar aynıysa üstleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. Buradan 6 artı 2, 3 üstü 1'den cevabımız 3 çarpı 2 üssü 8 olacaktır. Yani cevap D seçeneği.
Diğer sorumuza geçelim. Kadir Perşembe günü aldığı matematik soru bankasını Perşembeden çözmeye başlayıp pazartesi bitiriyor. Kadir aldığı kitapta 600 tane soru olduğunu görüyor ve ilk 3 gün çözdüğü soru sayıları yukarıdaki grafikte gösterilmiştir. Kadir'in pazar günü çözdüğü soru sayısı hafta sonu çözdüğü soru sayısının 3/5'i kadardır. Buna göre Kadir'in pazartesi günü çözdüğü soru sayısı kaçtır? Arkadaşlar soru sayısı günler. Perşembe, cuma, cumartesi bakın. Biz bunları hemen yazalım şuraya. Perşembe günü, Perşembe, cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi. Perşembe günü kaç soru çözmüş oluyor? 140. Bakın yazıyoruz. 140. Perşembe günü 140 soru. Cuma günü 80 soru çözmüş oluyor. Cumartesi günü ise 120 soru çözmüş oluyor. Şimdi toplam soru sayımız bizim belli. 600 tane sorumuz var. İlk 3 gün çözdüğü soru sayıları verilmişti. Kadir pazar günü, şuraya dikkat edin. Pazar günü çözdüğü soru sayısı hafta sonu çözdüğü soru sayısının 3/5'i kadardır diyor. Öyleyse bakın şöyle diyelim arkadaşlar, biz pazar günü x tane soru çözelim. Eğer pazar günü x tane soru çözersek x eşittir diyorum. Hafta sonu çözdüğü soru sayısı cumartesi pazar. Toplam kaç soru çözmüş oldu? X artı 120. Bakın x artı 120'nin 3/5'i kadarmış. Buradan işlemimizi yaptığımız zaman içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz burada arkadaşlar. Şunu dağıtalım hemen. 5x eşittir 3x artı 360. Bunu bu tarafa gönderdik. 2x eşittir 360. Her tarafı 2'ye bölerseniz x eşittir 180 olmuş oluyor. Demek ki pazar günü kaç soru çözmüş oluyor arkadaşlar? 180. Ama bizden pazartesi günü çözdüğü soru sayısını istiyor. Toplam kaç soru çözmüştü? 600 mü? O zaman hepsini toplayalım. 180, şöyle yazayım şuraya. 180, 120, 80 ve 140. Burayı topladığınız zaman 520 soru olmuş oluyor. Toplam soru sayımız 600'dü. Eğer biz 600'den de 520'yi çıkartırsak soru sayımız ne olmuş olacak? Pazartesi günü 80 tane soru çözmüş olacak. Yani cevabımız D seçeneği olmuş oluyor. Değerli öğrenciler, dersimiz burada bitti. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.